Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Robotik kodlama derslerimize devam ediyoruz. 3. hafta konularına geldik. Bugünkü konumuzda algoritmadan bahsedeceğim. Algoritmalar nasıl yazılır? Günlük yaşam algoritmalarından birkaç tane örnek vereceğim arkadaşlar. Daha sonra da birkaç tane sorumuz var. Bunlardan sonra videomuzu tamamlamış olacağız. Şimdi algoritma nedir? Bununla başlayalım. Bir problemi çözmek ya da bir işi yapmak için takip edilecek işlem adımlarına biz algoritma diyoruz. Algoritmalar günlük yaşamda birçok yerde karşımıza çıkar. Örneğin yemek tarifleri veya yol tarifleri birer algoritma gibidir. Çünkü bir sonuca ulaşmak için belirli adımları sırasıyla takip ediyoruz. Algoritmalar matematikte, bilgisayar bilimlerinde ve birçok mühendislik dalında sıkça kullanılır ve temel olarak 3 özellik taşır. Başlangıç ve bitişi vardır arkadaşlar. Algoritmanın belirli bir başlangıç noktası ve bir bitiş noktası vardır. Belirli bir sırası vardır. Yani her adım belirli bir sırayla takip edilir. Kesinlik vardır. Her adım kesin bir işlem içerir. Yani adımlar açıkça belirtilmiştir ve yoruma gerek bırakmaz arkadaşlar. Algoritma örneklerine geldik. Günlük yaşam algoritmalarından bahsedeceğim. Pizza yapma algoritmasıyla başlayalım. Arkadaşlar, algoritmayı yazarken dikkat etmemiz gereken birincisi başla, sonuncu adım ise bitirdir. Bunları koyuyorsunuz mutlaka. Başladıktan sonra malzemeleri hazırladık. Hamuru yoğurduk, sosu hazırladık, hamuru açtık, hamurun üzerine sosu sürdük. Peynir, sucuk, mantar gibi malzemeleri hamurun üzerine dizdik. Rendelenmiş peyniri malzemelerin üzerine serpiştirdik. Fırını 200 dereceye ayarladık ve pizzayı pişirdik. Pizzayı fırından çıkar, pizzayı dilimle, pizzanın servisini yap. Bakın, pizzanın algoritması bu şekilde sırayla, kesinlik var. Her adım belli bir şekilde gösterilmiş. Evet, şimdi de geldik çay demleme algoritmasına. Arkadaşlar, çay demleme algoritmasını yaparken ilk adımımız nedir? Başladır. Başlayı her zamanki gibi koyuyoruz. Daha sonra ikinci adıma geldim. İkinci adımda ne yapacağız? Çaydanlığa suyumuzu koyacağız. Çaydanlığa su koy. Tamam. Çaydanlığa suyu koyduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Suyu ısıtacağız. Suyu ısıt. Bakın, bu arada farklı farklı şeyler yazabilirsiniz ama çok fazla uzatmıyorum. Bunlar önemli detayları yazdıktan sonra gerisi teferruat. Şimdi dördüncü adıma geldim. Suyu ısıttıktan sonra ne yapacağız? Su kaynadı mı diye kontrol edeceğiz. Su kaynadı mı? Su kaynadı mı? Tamam. Beşinci adımda bakın, eğer su kaynadıysa şunu yap, su kaynamadıysa şunu yap diyeceğiz. Yazalım. Su kaynadıysa ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz. Yani çayı demle diyeceğiz. 6. adımda çayı demle var. Çayı demle. Yani su kaynadıysa ne olacak arkadaşlar? 6. adıma git. 6. adıma git. Kaynamadıysa kaçıncı adıma gideceğiz arkadaşlar? Şu 3. adımla devam edelim. 3. adıma git. Bunu ayrı ayrı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir adımda su kaynadıysa şu adıma git. Bir adımda da kaynamadıysa şu adıma git diye de yazabilirsiniz. Ben bunu tek adımda yazmak istedim. Kafanız karışmasın diye. Su kaynadıysa 6. adıma gideceğiz. Yani şuraya gidiyoruz. Kaynamadıysa nereye gidiyoruz arkadaşlar? 3. adıma gidiyoruz. Şimdi su kaynadığını düşünerek ilerliyoruz. Çünkü su kaynamadıysa ne yapacak? 3. adıma gidecek. Tekrar su kaynadı, suyu ısıtmaya devam edecek. Su kaynadı mı diye tekrar bakacak. Su kaynayana kadar burayı sürekli tekrarlayacak. Eğer su kaynadıysa 6. adıma gittik. Çayı demledik. Çayı demledikten sonra su ilave edelim alta. Su ilave et. Su ilave ettikten sonra 8. adımı ne yapıyoruz? 10 dakika bekle diyoruz. Artık bu sizin bekleme süreniz değişebilir. 10 dakika bekle diyorum ben. 10 dakika bekledikten sonra 9. adımda ne yapacağım arkadaşlar? Servis yapacağım. Servis yap. Daha sonra ise 10. adımda bitir diyorum. Bitir. Bakın başlayı ve bitiri kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunlar bizim en önemli adımlarımız. Çünkü bu adımlar olmadan olmaz. Diğerlerini de araya siz bilginize göre ne yapıyorsunuz? Yerleştiriyorsunuz. Yaptığınız sıraya göre yerleştiriyorsunuz. Evet, şimdi çay demleme algoritmasını bu şekilde hallettik. Şimdi otelden müzeye gitme algoritması yazalım diyor. Şimdi arkadaşlar otelden müzeye gideceğiz. Bakın otel burada, müze burada. Şimdi birinci adımda ne diyeceğiz? Başla diyeceğiz. İkinci adımda ne diyeceğiz arkadaşlar? Otelden çıkmamız lazım. Otelden çıktım. Otelden çık. Tamam. Üçüncü adımda ne demem gerekiyor? Bakın otelden çıktım. Kapısı burası. Otelden çıktım, şuraya geldim. Buraya geldikten sonra ne diyeceğim? Sağ tarafa yürü. Sağ tarafa doğru şu şekilde yürüyeceğim. Sağ tarafa yürü. Sağ tarafa yürü. Ya da ne diyebilirim arkadaşlar? Bakın burada doğu var, gördünüz mü? Doğu tarafına doğru da yürü diyebiliriz. Şimdi sağ tarafa yürüdükten sonra bakın sol taraftaki, böyle devam ediyorum. Soldaki ilk sokağa girebilirim değil mi? Soldaki ilk sokaktan gir. Dördüncü adım bu. Soldaki ilk sokaktan gir. Tamam. Şimdi soldaki ilk sokaktan girdim.
Yol bitene kadar yürüyeceğim. Yol bitene kadar yürüyorum. Bakın devam ediyorum. Yol bitti. 5. adımı da yapalım. Yol bitene kadar yürü. Tamam. Yol bitene kadar yürüdüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bakın bu tarafa doğru dönmem lazım. Yani bu tarafa doğru yürümem lazım. Ne yapacağım? Sol tarafa yürü diyeceğim. Burada sağ tarafa yürü dedim ya. Burada da sol tarafa yürü diyeceğim. Sol tarafa yürü. Burada sol tarafa demek yerine neyi kullanabilirsiniz? Batıyı kullanabilirsiniz. Bu tarafa gitmek yerine kuzeyi, aşağıya gitmek yerine de güneyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz sol tarafa yürüyü kullandık. Tamam. Yedincide ne yapmamız gerekiyor? Sağdaki, şimdi bu tarafa doğru yürüyorum ya. Sağdaki ilk sokaktan gir. Sağdaki ilk sokaktan gir. Tamam. 7. adımım da bu şekildeydi. Sağdaki ilk sokaktan girdim. 8. adımda ne yazacağım arkadaşlar? Sağ tarafta müzeyi göreceksin diyeceğiz. Sağ tarafta müzeyi göreceksin. Tamam. 9. adımımız ne olacak? Bitirme adımı. Bunu da hallettiğimize göre bu soruyu geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi toplama işlemi algoritması diye bir algoritma var. Girilen iki sayının toplamını bulalım. Arkadaşlar girilen iki sayının toplamını bulabilmemiz için öncelikle yine başlayla başlıyoruz. İkinci adımda ne var? Bakın girilen iki sayının toplamını bulacağımız için önce bir birinci sayı girilecek, daha sonra ikinci sayı girilecek, sonra bu iki sayıyı toplayıp ekrana yazdıracağız. Birinci sayıyı girmemiz gerekiyor. Birinci sayıyı gir. Tamam. Birinci sayıyı girdik. Daha sonra ne yapmamız lazım? İkinci sayıyı girdirmemiz lazım. İkinci sayıyı gir. Tamam. Dördüncü sırada da bu iki sayıları toplamamız gerekiyor. Sayıları topla. Sayıları topla. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ekrana yazdıracağız. Ekrana yaz. Topladığı cevabı ekrana yazacak tabii ki. Daha sonra da ne yapacağız? Bitiri koyacağız buraya. Bu algoritmamızı da bu şekilde halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Algoritma konusu bu kadardı. Basit zaten algoritma konusu. Gelelim sorulara. 3 tane sorum var arkadaşlar. Bu sorulara dikkatlice bakalım.
Bir algoritmanın sahip olması gereken en temel özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bakın belirli bir başlangıç ve bitiş noktası olması. Bu kesinlikle olacak. Başlayacağız, bitireceğiz. Belirli bir başlangıcı, bitişi olması gerekiyor. Belirli bir sıraya göre ilerlemesi gerekiyor kesinlikle. Yoruma açık ve belirsiz adımlar içermesi gerekiyor. Bakın yoruma açık olamaz, belirsiz adımlar da olamaz. O yüzden cevabımız C olacak. Her adımda kesin işlemler yapılması gerekiyor. Bu da doğru. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi algoritmaların günlük hayattaki kullanımına bir örnektir? Bakın günlük hayattaki kullanımına diyor. Televizyon izlemek. Burada bir algoritma çıkaramayız zaten. Kitap okumak. Burada da aynı şekilde resim yapmak. Resmin nasıl çizileceğiyle alakalı bir algoritma yapılabilir ama yemek tarifi hazırlayacağımız için bu günlük yaşamla, günlük hayatla alakalı bir şey olduğu için bu bizim cevabımız olacak. Yani günlük hayattaki kullanıma örnek yemek tarifi hazırlamaktır. Şimdi son sorumuza geldik. Aşağıdaki adımlardan hangisi iki sayının toplamını bulan bir algoritma için ilk adım olarak alınmalıdır? İlk adım neydi arkadaşlar? Önce birinci sayıyı girdirecektik. Sonra ikinci sayıyı girdirecektik. Daha sonra da bu iki sayıyı toplayıp ekrana yazdıracaktık. Baktık ekrana yazdırma en son işlem. Toplama işlemini yapmak ekrana yazdırmadan önceki. Bakın ikinci sayıyı almak, birinci sayıyı almak. Öncelikle ne yapacağız? Birinci sayıyı alacağız. Daha sonra ikinci sayıyı alacağız. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. İnşallah güzel bir konu anlatımı olmuştur. Diğer videolarımda, diğer konu anlatımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.